Ama bütün kullanımı bitti abi. Burada da evet kurutulmuş gelincikleri görüyoruz. Ve bir kaset daha. Oynat abi. Son kasetimiz olsun. Film izledim.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co.
Evet, Late P R biliyorum evet. Ben bunu izledim sanki bir yerde.
If you're seeing this, you must be very, very lost.
Evet, bunu izliyorum ve kayboldum dostum.
Well, why don't you just go on inside and tap one of our scientists on the shoulder? Tell him you're lost. They'll be glad to help.
Nasıl lan, gidip hiçbir bilim adamı kalmamıştır zaten. Kafayı yemiş.
<laughs> All right, all right. <laughs> Let's be honest. You're not supposed to be here. This is the single most high security, high clearance section of the whole factory.
Evet, olmamam gerekiyor.
When someone finds you down here, you will be shot.
En güvenli yer burası ha.
And before you get any ideas, don't think you can just sneak away either.
Oha! Kaybolan biri varsa direkt vurup öldürüyorlarmış lan.
No, the second you put this tape in, it set off an alarm. So if anyone's home, they know exactly where you are. Pretty nifty, huh? Security is very important to us here. If I were you, I'd start running.
Tamam evet. Kisi. Aa! Oğlum lan. Burada mı bitiyor direkt? Huggy Wuggy! Geleceğini biliyordum. Aa, olaylara bak lan. Tamam, gizli alarm varmış kaseti koyduğumuzda. Böylelikle geliyor Cart Curt. Huggy Wuggy ölmemiş. Biz bir yıl daha mı bekleyeceğiz şimdi? Prototipi yine görmedik ya.
Bu ne abi, çiçekler miçekler.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co.
Late Peyre. Merhaba, benim adım Late Peyre. Playtime Co'nun inova- inovasyon başkanıyım.
If you're seeing this, you must be very, very lost. Well, rest assured, friend, our state-of-the-art laboratory is just up ahead.
Peki dostum, merak etme, son teknoloji laboratuvarımız hemen ileride.
Why don't you just go on inside and tap one of our scientists on the shoulder?
Laboratuvarlara geldik. Neden içeri girip bilim adamlarımızdan birinin omzuna dokunmuyorsunuz?
Tell them you're lost. They'll be glad to help.
Size yardım edeceklerdir. Laboratuvarlara geldik.
<laughs> All right, all right.
Tamam tamam.
<laughs> Let's be honest. You're not supposed to be here. This is the single most high security, high clearance section of the whole factory.
Fabrika en yüksek güvenlikli, en yüksek açıklık bölümüdür.
When someone finds you down here, you will be shot.
En yüksek güvenlikli.
And before you get any ideas, don't think you can just sneak away either.
Biri seni burada bulursa vurulacaksın. Ve herhangi bir fikre kapılmadan önce...
No, the second you put this tape in, it set off an alarm. So if anyone's home, they know exactly where you are. Pretty nifty, huh?
Huggy değil mi lan bu?
Security is very important to us here.
Kissy Missy. Kissy Missy hayır.
If I were you, I'd start running.
Kissy Missy.
Oğlum Kissy Missy Huggy Wuggy'ye dönüştü. Huggy, oğlum Kissy Missy'ye benziyordu. Sonra bir anda Huggy Wuggy oldu. Yani Huggy Wuggy'ymiş. Geri döndü reis. Vay arkadaş. Reis geri döndü.
Neredeyiz? Deneylerin yapıldığı yere falan mı gidiyoruz acaba biz? Aa, son bir kaset. Evet. Son kasetimiz mi acaba?
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co.
Merhaba, ben Late Pierre.
If you're seeing this, you must be very, very lost.
Evet, burada çalışıyormuş. Aa, eğer bunu görürsen kesinlikle kaybolmuşsun demektir.
Well, rest assured, friend, our state-of-the-art laboratory is just up ahead.
Ha, ileride laboratuvar varmış.
Why don't you just go on inside and tap one of our scientists on the shoulder?
Sadece neden içeri girip e, scientistlere sormuyorsun?
Tell them you're lost. They'll be glad to help.
Kaybolduğunu eminim yardımcı olacaklardır.
<laughs> All right, all right.
Peki.
<laughs>
Niye yavşak gibi gülüyorsun?
Let's be honest, be here.
Dürüst olalım. Burada olmaman gerekiyordu.
This is the single most high security, high clearance section of the whole factory.
Çok e, yüksek security'ye sahip bir yermiş burası.
When someone finds you down here, you will be shot.
Eğer seni biri bulursa e, götünden düdükler.
And before you get any ideas, don't think you can just sneak away either. No, the second you put this tape in, it set off an alarm.
Ha, kaçmaya çalışma çünkü alarmlar çaldı. Bu kaset, e, kaseti taktığımda alarmlar çalmış.
So if anyone's home, they know exactly where you are. Pretty nifty, huh? Running.
Yerinde olsam kaçardım. Aa. All right. Ben biteceğini düşünmüştüm. Ben Chapter dörtte biteceğini düşünmüştüm. Ama Chapter beşte çıkacakmış anladığım <laughs> kadarıyla. Umarım Chapter beşte biter. Ollie de yalanmış, Poppy de yalanmış. Poppy resmen bizi terk etti yine ya. Poppy her her an bizi terk ediyor.
Ve çiçekler solmaya başladı. Kaset ne kaseti? Final kaseti falan mı? Kim bilir neler olacak.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co.
Little Pear. Merhaba, benim adım Little Pear. Ve ben Poppy Playtime'ın başındaki kişiyim.
If you're seeing this, you must be very, very lost.
Bunu görüyorsanız çok da kaybolmuş olamazsınız.
Well, rest assured, friend, our state-of-the-art laboratory is just up ahead.
Her neyse, rahat olun dostlar. Son teknoloji laboratuvarımız hemen önünüzde.
Why don't you just go on inside and tap one of our scientists on the shoulder?
İçeri girip bilim adamlarımızdan birinin omuzuna dokunsanız olmaz mı?
Tell them you're lost. They'll be glad to help.
Kaybolduğunuzda söyleyin, size yardım etmekten mutluluk duyacaklar.
<laughs> All right, all right.
Şeytanice gülüyor. Pekala, pekala.
<laughs> Let's be honest. You're not supposed to be here.
Dürüst olmak gerekirse burada olmaman gerekiyordu.
This is the single most high security, high clearance section of the whole factory.
Burası tüm fabrikanın en yüksek güvenlikli, en yüksek açıklıklı bölümüdür.
When someone finds you down here, you will be shot.
Eğer birisini burada bulursan biri seni burada...
And before you get any ideas, don't you can just sneak away either.
Ne? Ve aklına iki fikir gelmeden önce düşün.
No, the second you put this tape in, it set off an alarm.
Biri seni burada vuracak mı?
So if anyone's home, they know exactly where you are.
Hayır, bu bant taktığın anda alarm çalmaya başladı.
Pretty nifty, huh? Security is very important to us here.
Çok hoş değil mi? Güvenlik bizim için burada çok önemli.
If I were you, I'd start running.
Ve eğer buradaysan kaçmaya başlamalısın. Huggy Wuggy. Ha siktir. Huggy Wuggy'nin ne işi var lan? What the fuck? Abi prototipi gösterseydin, bir şeyler yapsaydın ya. Huggy Wuggy geldi lan. Dostum ne oluyor? altı saattir oynuyorum. Beynim yanıyor ya. Giriş, gelişme, sonuç. Tamamen gelişme üzerine bir oyundu ya. Hikaye hakkında çok şey verdi ama demek ki bundan sonra final gelecek. Ulan Squid Game gibi oldu anasını satayım. Squid Game'de de deli gibi şey yaptılar. Ama finali vermediler ya, onun gibi olacak. Of çok iyiydi ama.
Ve bu çiçekler kullanılıyormuş. Artık ameliyatın hangi evresi bilmiyorum ama taranıyor dedi. Hadi aç kardeşim ya.
Abi Kisi'nin gitmesi üzdü demiş. Goku.
Ne oluyor lan? Aha. Bu kaset her şeyi anlatacak abi. Bu kaset Bu kaset her şeyi
Yeter artık anlatmasın kaset ya.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co.
anlatacak.
If you're seeing this, you must be very, very lost.
Kim hakkında bilgi verecek? Tahmini olan var mı arkadaşlar?
Well, rest assured, friend, our state-of-the-art laboratory is just up ahead. Why don't you just go on inside and tap one of our scientists on the shoulder?
Neden görüntü göstermiyor? Sadece bir şey koymuş.
Tell him you're lost. They'll be glad to help.
Ya onu ben de anlamıyorum. Ya görüntü bozulmuş, sadece ses geliyor gibi bir şey yapmış ama öyle bir şey de değil yani.
Evet.
<laughs> All right, all right.
Şu an müdürü konuşuyor mesela.
<laughs> Let's be honest.
Fabrikanın müdürü.
You're not supposed to be here. This is the single most high security, high clearance section of the whole factory. When someone finds you down here, you will be shot.
Aç gidelim. <clears throat> Ne oluyor oğlum?
And before you get any ideas, don't think you can just sneak away either. No, the second you put this tape in, it set off an alarm.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bir şey geliyor.
So if anyone's home, they know exactly where you are.
Abi, kisimisi değil mi lan o?
Pretty nifty, huh?
Evet, kisimisi geliyor.
Security is very important to us here.
Hayır oğlum, eli var. Ha, eli yok.
Eli yok abi, kisimisi geliyor.
If I were you, I'd start running.
Oğlum Huggy Wuggy lan bu.
Lan! Lan!
Ana! Ama gaz da çıktı oğlum bir. O sihirli gaz işte. O aslında görmüyoruz büyük ihtimalle ya.
Yani aslında görmüyor muyuz?
Aa, bitti deme. Oğlum bu oyunda bir ayarı yok. Biterken de garip bitiyor yani. Bir ayarın olur.
Evet arkadaşlar.
Ne anladın şimdi?
Valla tam olarak ben de bir şey anlamadım ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ya ilk oyundaki karakteri görmek güzel geldi mi? Geldi yani. Seviyorum çünkü ben Huggy Wuggy'yi.
Daha korkunç yapmışlar.
Tabii daha korkunç. Ee, yere düşerken kolu bacağı parçalanmış. Bilerek Kissy Missy'ye benzetmişler az bir şey.
Evet.
Evet. Şimdi oyunla ilgili bir yorumlarda bulunmak istiyorum abi. Oyunun e, ilk bölümünü çok beğenmiştim. Zaten ondan dolayı oynamaya devam ediyordum. Fakat bu bölümü de çok beğendim. Oyunun optimizasyonunu falan çok iyi ayarlayarak bu defa çıkartmışlar. Tebrik ediyorum yani. E, grafikler falan da güzeldi ve ilk defa oyunda hangi görevi nasıl yapacağımız yazıyor daha. Bize bildiriler geliyordu. Bunlar da iyi olmuş. Yani oyun düzeltmeye gitmiş. Anlaşılabilir bir hal getirmiş kendine. Bunlar güzeldi. Fakat e, çok fazla boss fight vardı ve oyunun ana konusu yine çok fazla genişletilmişti.
Evet.
Ve bu da beni açıkçası oynarken yoran şeylerden bir tanesi abi. Yani konuyu bence de bir türlü toplayamıyorlar.
Konuyu bir türlü toplayamıyorlar gibi.
Toplamak için iyice küçültelim mi, büyütelim mi onu ayarlayamamışlar. Büyüdükçe büyüyor ama bir türlü düzelmiyor. Ee, doktor muhabbeti çok işlevsizdi oyunda. Gerek yoktu doktora.
Evet. Evet.
Doktor yerine başka bir şeyle kurtarabilirdik. Sonra <clears throat> birden işte o Clay e, neydi hamur karakterinin gelip bize Dewey'nin birden böyle gaza gelip saçmalamasyon saldırması falan gereksizdi.
Duy. Evet.
Ee, ben genel olarak e, on üzerinden yine de yüksek puan vermek istiyorum. Çünkü uzun zaman sonra adam akıllı bir oyun getirmişler. Ben abi yedi puan vereceğim.
Ben de yedi düşündüm aynı.
Yani çok hani böyle dokuzluk falan bir oyun olmamış.
Evet.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co.
Selam. Benim adım Leith Pierre. Playtime'ın sahibiyim diyor.
If you're seeing this, you must be very, very lost.
Bunu görüyorsan çok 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 kaybolmuş olmalısın.
Well, rest assured, friend, our state-of-the-art laboratory is just up ahead.
Art.
Why don't you just go on inside and tap one of our scientists on the shoulder? Tell them you're lost. They'll be glad
Ha, burada işte kaybolmuş bir çocuğa diyor ki ya ileride, ilerideki laboratuvara git diyor. Tamam mı? Laboratuvarda bir bilim adamına söyle ben kayboldum efendim beni kurtarın falan de diyor. Ta çocuklar bile buraya inebiliyor demek ki. Bunlar çok feci oyun kurmuş ha. Buradaki çocukları da kayboldum deyince kaçırıyor.
to help.
<laughs> Bak bak.
<laughs> All right, all right.
Alright alright.
<laughs>
Şerefsiz.
Let's be honest.
Dürüst olalım.
You're not supposed to be here.
Burada olmaman gerekiyor.
This is the single most high security, high clearance section of the whole factory.
En güvenlikli en yer. Bak fabrikanın en önemli en gizli yeri diyor.
When someone finds you down here, you will be shot. And before you get any ideas, don't think you can just sneak away either.
Burada bulursa biri seni vurur diyor. Saklanabileceğini falan da düşünme saçma sapan düşüncelere girip diyor.
No, the second you put this tape in, it set off an alarm. So if anyone's home, they know exactly where you are. Pretty nifty, huh?
Yerini de olduğu gibi biliyorlar burada biri varsa diyor.
Security is very important to us here. And if I were you, I'd start running.
Huggy Wuggy! Huggy Wuggy mi Misi Misi mi o? Misi Misi mi Huggy Wuggy mi lan o?
Huggy Wuggy! Huggy Wuggy! Ölmemiş lan Huggy Wuggy. Boku yedik. Şimdi burada olay şu o zaman, şunu anlıyoruz. Biz aslında sanıyorduk ki fabrikanın en tehlikeli yerindeyiz. Ama aslında fabrikanın en tehlikeli yerine şimdi indik. Değil mi? Fabrikanın en güvenlikli, en korunan yerine indik. Diyor ki senin nerede olduğuna kadar biliyorlar ve burada yaşayan biri varsa anında seni öldürür diyor. Anında vurur seni, anında yakalarlar diyor. Fabrikanın en en derin, en saçma yerine indik şu an. Biz aslında en dibindeyiz sanıyorduk. Daha da dibi varmış. Ha? Huggy Wuggy de ölmemiş, geldi. Aslında Huggy Wuggy'nin ölmeyeceğini zaten söylemişlerdi. Yani Chapter beş finali oluyor artık benim anladığım. Kulaklığın da şarjı bitti. Bir dakika. Ha, bitmedi. Tamam, geldi.